Bursa Karacabeyliler Derneği Atatürk Stadyum Meydanı'nda Karacabeyliler Derneği birinci Uluslararası Halk Dansları Folklor Festivali'ni düzenledi. Çok sayıda vatandaşın katıldığı festival Mehteren takımı gösterisiyle başladı. Bursa Karacabeyliler Derneği Başkanı Yüksel Ceylan önemli açıklamalarda bulundu.
Günümüzde maalesef çocuklarımız kahve köşelerinde, hatta pavyonlarda, birhanelerde kafa sallayan toplum haline geldik. Bizim amacımız çocuk toplumu yararlı bireyler kazandırabilmek. Yani buradaki halk oyunları, Kılıç Kalkan, Zeybek, Türk Sanat Müziği Korosu, Karacabeyliler Derneği bünyesinde, bünyesinde eğitim alan gruplardır.
Gecede sahne alan Karacabeyliler Derneği Orta Yaş Kılıç Kalkan ekibinin gösterisi ilgiyle izlendi. Sahne alan ozanların ardından dernek başkanı Yüksel Ceylan sahneye çıkarak şanlı tarihimizden örnekler verdi.
Onlar gemileri birbirine zincirleyecek kadar akıllıysa biz de gemileri karadan yürütecek kadar dili, sözleri altın harflerle dünya tarihine geçen Cihan Padişahımız Fatih Sultan Mehmet Han'ın yirmi bir yaşında İstanbul ya beni alır ya ben İstanbul'u alırım sözleri de tarihe geçmiş altın harflerdir.
Ardından sahneye Karacabeyliler Derneği Türk Sanat Müziği Korosu çıkarak sanat müziğinin en nadide eserlerini Bursalılar için seslendirdi. Vatandaşlar da etkinlikten duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Güzel bir kültürel etkinlik olduğunu düşünüyorum. Devamını diliyoruz.
Çok güzel olur. Hele bu, bu kadar e, farklı farklı ülkelerden, kardeşlerim, kardeş ülkelerimizden insanların gelmesi, e, müzik çalması, bizim kendimizi onlara sunmamız süper.